Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar sevgili su elementi değişken niteliğindeki burçları. Yeni gelen arkadaşlarımız, kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık için kendimizi eğitmeye yardımcı olduğumuz bir kanaldır. Videomuzu dinlerken ona göre dinlerseniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Fal bakmıyoruz arkadaşlar. Bir nevi eğitim niteliğinde bilgiler aktarıyoruz. Kendini geliştirmek istiyorsanız, kendinizi geliştirmek istiyorsanız videomuzu dinlemeye devam edebilirsiniz yoldaşlarım. Yeni gelen arkadaşlarımız için bu bilgiyi aktardıktan sonra bakalım sevgili balık burçları ne durumdasınız arkadaşlar? Tılsım dokuzlusu, wow. <clears throat> Kupa dörtlüsü, tılsım onlusu. Evet, aileyle uğraşıyor balık. Komple aileyle <laughs> uğraşıyorlar şu an. Evet, güzel geldi aslında arkadaşlar. Balıklar şu an, şimdi arkadaşlar, evet, balık burcu aileyle uğraşıyor. Yani bu net geldi. Hem kendiyle hem aileyle ve aile gibi gördüğü insanlarla ve adaletle uğraşıyor tabii ki. Ee, çok güzel. Tılsım dokuzlusuyla birlikte benim canım yoldaşlarım, özellikle sürekli dinleyen arkadaşlarım kendi özdeğerine gelmişler. Kendi kıymetini, haktan gelenlerin kıymetini bilmek için önem gösteriyorlar, araştırıyorlar, çalışıyorlar, emek veriyorlar. Çok güzel geldi. Üst bilince geç, geçebilmiş arkadaşlarım var. E, Tılsım onlusu kartıyla birlikte aileleriyle hoşbeş içerisinde güzel bir şekilde vakit geçiren arkadaşlarım var. Ya da aile kurmaya önemseyen, e, artık o dileklere doğru geçiş yapmaya çalışan arkadaşlarım var. Tılsım altılısıyla birlikte gerçekten insanlara yardımcı olmaya çalışan e, arkadaşlarım mevcut. Ama bazı arkadaşlarım da e, aşk konusunda çok umutsuzvari bir durum yaşıyor olabilirler. <laughs> Bakın bu da bir de bu şey oldu. <laughs> Arada tuzu biberi oldu. Bir takım balıklarda e, istedikleri doğrultuda bazı şeyler olmadığı için umutsuzluğa düşmüş olabilirler ya da e, ağzının tadı kalmamış olabilir. Bazı da balık burcu açıları. Çünkü arkadaşlar açılımlar kolektif açılımlar. Yani tamamen size ait olsun istiyorsanız bireysel danışmanlık almanız gerekecek. E, şimdi genel olarak yorum yapıyoruz tabii ki buradaki videolarda. Dediler ki şöyle de bir okursam, e, genel olarak okursam, evet, kendi bilincine geliyorsun, e, aile kavramıyla alakalı huzurdur da bir yandan, e, bu tarafta da öbür taraf, yani bu tarafta da ruh, ruh halinde de, maddi hayatında da, e, ruhunda da gerçekten doyum sağladığın, aslında hiçbir şeye ihtiyacın olmadığını fark ettiğin süreçten geçtiğini, ağzının tadının yerinde olduğu ve ekstra bolluk bereket Allah'ın sana nasıl lütfettiğini gördüğün şükür enerjisinde kaldın. Hem iş hem aşk hem aile konusunda aslında gayet de kendini huzurlu hissettiğin bir süre zarfına girerken lang diye çöküş yaşıyor olabilirsin kıymetli balık.
Aşktan yana, beklentilerinden yana, hani bunlar gayet güzel giderken gelişimini, üst bilincini gayet güzel geliştiriyorken mesela lang diye aşk konusunda ya da sevgi konusunda bir çöküş yaşıyor olabilirsin. Frekansını aşağı çekiyor olabilir. Düşündüğün insanlar arasında üzün, üzüldüğün bir durum yaşıyor olabilirsin. Bu konuyla alakalı e, sana dediler ki yani isteksiz olabiliyorsun pat diye her şey o kadar güzel giderken. E, anlatabildim mi yoldaşım? Sevgili balıklar. Şimdi ee, bazı arkadaşlarım da aileleriyle alakalı problem yaşadığını, e, bu aile durumlarını artık bir dengeye oturtturmaya çalıştığını, bunun için emek verdiğinden bahseder. Tamam mı? Ya da aile bireyleriyle alakalı, aile bireylerinin yaşamış olduğu sıkıntıları size yansıyordur, onları toplamaya çalışıyorsunuzdur gibi gibi düşünün. E, tam onları toplarken kendi enerjinizi de sömürttürüyor olabilirsiniz. Balıklar bu şekilde geldi. Peki ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Hemen bakalım. Yıkılan kule kartı. Wow. Allah Allah. Asa beşlisi. Hmm. İmparatorçe. Hmm. Bakalım ne yorum çıkacak. Bu nedir? Adalet kava. Adalet her yerde zaten. Neredeyse bütün burçlara adalet kartını çektim arkadaşlar ben ya. Şimdi öncelikle şu bilgiyi aktarmak istiyorum kıymetli balıklar. Güneş tutulması terazi burcunda oldu. Adalet sistem tepemizde. Öncelikle onu bildirmek istiyorum. Yıkılan yıkıldı, eskiler, nefsinizin terbiyesinde sıkıntılı olan her ne varsa, sağlam olmayan her şeyin yıkımından bahseder. Özellikle tekrar uyardılar sizi. Adalet devrede, sistem devrede. Bakın artık gözle görülüyor Mevlamızın hani yaptığı davranışlar. Eğer bir adalet istiyor ve sorguluyorsan sana da dediler ki lütfen arkadaşlar, sevgili balıklar, adaleti dilerken eğer adaletlik bir durumunuz varsa, eğer hakkınızı diliyorsanız mesela e, aşırı hiddetlenip öfkelenmemenizi tavsiye ediyorum. Allah'ım hak istiyorum, adalet istiyorum. Hani böyle çok yüksek naralar atarak söylemenizi, söylememenizi tavsiye edeceğim. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz beşeriz. Sen kendini doğru zannedersin. Bakın zannedersin. Ama hakikati bir tek Allah bilir. O yüzden e, adalet isterken arkadaşlarım Allah'ıma havale ediyorum kelimesi çok daha güzel bir kelime. Ama böyle hani sert bir dille konuşmamaya özen gösterin. Çünkü e, sizi korumaya çalışıyorum aslında şu an. Sizi uyarmaya çalışıyorum. Neden? O adalet kılıcı gelir seni de bulur. Sen kendini paklıyorsundur orada. Nefis çünkü hiçbir zaman kendini suçlamaz. E, o yüzden e, kendine de zulmedersin. Bu adalet seni de bulur. <clears throat> Tamam mı?
Yani şu adaleti isterken dikkatli olmanızdan bahsediyor ama evet tabii ki hiç mi karşının suçu yok diyorsunuzdur mesela içeriden. Ben size şu kadar net anlatacağım. Ayet-i kerimelerde net söylüyor. Herkes ne ekerse onu biçecek. Yani en ince detayına kadar yazıyoruz diyor Mevla. Tamam mı? Her şeyi yazıyoruz diyor ve herkes sadece kendi elinin ektikleriyle e, alacak. İyi ektiysen iyi, kötü ektiysen kötü. Yani bu ceza merak etmeyin. Yani size yapılan bir şey karşılıksız zaten kalmaz. Ama sizi şu konuda uyarıyor. E, yani adalet çok ağır bir e, tema. Yani biz orada kendi nefsimizdeki kendimize ettiğimiz, edebileceğimiz zulmü bilmiyoruz. Ben ne yaptım ki, ben iyi davrandım ki diyorsun mesela ama nefsin kendine temize çıkartmasıdır. Yani çok net mesela bahsederler balıklar. Ee, sen kendini nasıl temize çıkartıyorsun? Pardon derler. Hiçbir şey yapmadım, ben iyi insanım der mesela. E nereden biliyorsun? Senden büyük bir Allah vardır diye hatırlatıyor aslında nefsinize. Bu konuda çok dikkat etmeniz gerektiğini söylediler. <clears throat> Bakın sesim gidiyor arkadaşlar. Boğaz çakranıza lütfen çalışın. Bazı arkadaşlarımız hala bazı şeyleri söylemekte çekiniyor olabilirsiniz. Dediler ki e, yani duygularınızı ve düşüncelerinizi gayet bir rahat bir şekilde aktarabilirsiniz. Çekinmeden aktarabilirsiniz. Güzel bir dille aktarabilirsiniz. Bunda çekineceğiniz bir durum yok arkadaşlarım. Bunun üzerine çalışmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Asa beşlisi kartıyla burada bir kavga var. İçinizdeki kavgaya artık bir son vermeniz lazım. İçinizdeki kavgaya dedi ki kendi bilgeliğinizle dedi komut vermeniz gerekiyor. Adil olman lazım dediler. Kendine adil olman gerekiyor dediler balıklara. Çok net geldi arkadaşlar. Şimdi bakın ayna, ayna, tamam mı? Ayna sistemini çözerseniz eğer gerçekten e, sistemi, bu ilahi sistemi, yaşadığınız şeyleri çok daha rahat anlayabilirsiniz. Bilim adamları söyler ki bu çözüldü artık, bilinç kendinden başka hiç kimseyi tanımıyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Aslında uğraştığınız bütün herkes sizin bir yansımanız, sizin bir parçanız demek oluyor. E böylelikle ne demek oluyor? Sen hep kendinle yüzleşiyorsun, kendinle bir şeyler yaşıyorsun demek oluyor. Bakın bir araştırın. Tamam mı? O yüzden şu adalet konusunda dedi ki balıklara lütfen içindeki kavgaları bir bitir. Kendine ziyan etmeyi dedi bir bırak. Ya da işte kavgalı olduğun durumlar varsa dedi şu kavgaları bir bitir. Şunları da bir temizle, bir güzel. Tilkilik yaptığın bir e, nefis varmış. Bakın nefsinizde çalıştırdığınız bir tilki yanınız varmış. Bu konuyla alakalı dedi ki lütfen adil ol. Arkadaşlar sizin içinize dönüp e, Hırs, tutku ve istek ve arzularınızla alakalı şöyle bir komple e, bir gözden geçirmeniz yerlerin olduğundan bahsediyor kıymetli balıklar. Ya da yıkılmış, boşanan arkadaşlarım da olabilir, bir şey bitmiştir. E, bakın bu ekstra bilgi <clears throat> işte e, yıkılmıştır bazı şeyler. E, boşanmışsınızdır, ayrılmışsınızdır, terk etmişsinizdir, iş bırakmışsınızdır gibi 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 düşünün. Ee, bununla alakalı bitmesi gerekiyordu. Niye hala kabullenmiyorsun dedi. Yani arkadaşlar bu arada e, nasipte eğer o kişiyle eğitiminiz varsa hep onunla devam eder. İster boşanın, ister ayrılın, ister terk edin. Bitmediyse bitmez. Allah bitti demeden bitmez arkadaşlar. Bunu öncelikle bir kafanıza yazın. Tamam mı? Ha, bittiyse hali hazırda da yollarınız zaten bir daha kolay kolay kesişemez. Yani frekans değerleriyle alakalı bir durum. Yani o yüzden balıklara dediler ki bırak bitti, bittiği yerde kaldı. Lütfen kendine gel dedi. Kendine adil davranıyor musun? Bir bak bakalım dediler. E, çünkü kendine adil olamayan karşıya da kolay kolay adil olamıyor arkadaşlar. Çünkü neden? Ya daha az veriyorsun ya daha çok veriyorsun. Bir dengen, bir ayarın olmuyor mesela o konuyla alakalı. Tamam, bu konuyla ilgili çok dikkatli olmanız gerektiğinden bahsetti. Kendi özdeğerine bir gel bakalım artık. Yani hani kendin sana dedi öğrettik diyor aslında Mevlam. Bu öğrettiğimiz şekilde bu içerideki kavgalarını bir bitir ya da çok mesela hezeyandaysan, üzüntüdeysen bu konuyla alakalı hemen yüksek potansiyele geçmen lazım dedi. Aksi takdirde adalet tepemizde arkadaşlar. Tamam mı sevgili balıklar? Valla e, bu şekilde aktı yoldaşlarım bilgi. Ee, dediğim gibi tamamen kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bakalım Rumi size ne diyecek? Evet. Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla dedi. Ee, siz mesela sevgi görmek istiyorsunuz ya, ya da değer verdiğiniz insanlardan çok güzel bir şekilde davranış bekliyorsunuz ya arkadaşlar, ya da hali hazırda ayrılmışsınız, onun size böyle koşa koşa gelmesini istiyorsunuz ya gibi gibi düşünün. Ee, ama Mevlana dedi ki önce dedi bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. Önce kendisine bir dedi sevgisini versin. Önce bu bey dışarıdan beklediği şeyleri önce kendini bir yeşertsin. Bakın ne zaman kendini merkezinizden çıkarsınız o zaman beklentiye girersiniz ve beklentiler size yıkar dediler. O yüzden dedi ki kendine karşı adil ol. Haydi bakalım kıymetli balıklar, yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok da güzel geldi. Bir tane daha almak istedim. İki tane geldi. Ay çok güzel.
Bakın kupa kralı, kupalar geldi. Yani bu şövalyesi kendine minik minik dedi başladın sevmeye ama dedi artık kral olman lazım. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtarayım diyor burada ama şudur o, e, onun olayı. Artık yani bir kral pozisyonuna geç. Lütfen bu sevginin kendin olduğunun bir fark et. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna da sevin. Aşka gel, aşka, aşkla yaşa hayatın dediler balıklara. İkiliye girdiğiniz zaman bu yıkımları kendinize kendiniz davet ediyorsunuz arkadaşlar. O yüzden şimdi bazı arkadaşlarım da bazı şeyler bitti e, diyorsunuz mesela bir daha olur mu, sevebilir miyim vesaire. Gayet de seversiniz. Niye? Allah ol dedikten sonra hepsi oluyor. Şu bilincinize artık dedi bir söz geçirin ama öncelikle bu sevgiyi, hangi sevgiyi istiyorsan kendini o enerjiyle birlikte donatman lazım. İlle karşıdan birisi gelip de sana e, o davranış şekilleri sergileyecek diye beklememen gerekiyor. Tamam mı? Çok önemli yoldaşım. Bakın şu sevginizi tazelemeniz gerekiyor kıymetli balıklar. Şifa olsun arkadaşlarım. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmına Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz danışmanlıklar için. Ayrıca Instagram adresimizi takip ederseniz düzenli canlı yayınlar yapıyoruz. Kendi gelişimimiz için arkadaşlar katılım sağlarsanız eğer daha sağlıklı bir şekilde yol alabilirsiniz. Destek oluyor çünkü yoldaşlarım. Evet canım arkadaşlarım, ee, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.